Evlatlarım, Türkleri bir türlü durduramıyoruz. Yüz binlerce Hristiyan, bu dinsizlerin hakimiyeti altında. Geçen yıl, Roma'yı Konstantinopoli'nin durumuna düşmekten zor kurtardık. Haklısınız Yüce Peder. Hristiyan alemi korku içinde. Türkler bu sene sizin şehrime gelecek, ...yoksa bizinkine mi diye dedikodu yapıyorlar. Korkuyorlar ama dinsiz Türklere karşı mücadele edeceklerine... ...birbirleriyle savaşıyorlar. Haklısın. Bir an önce İmparator Şalken ve Fransa Kralı sulh yapmalı. Güçlerini Büyük Türk'e karşı birleştirmemiz lazım. Bunu başarırsak diğer Hristiyan kral ve prensler de... ...bu ittifaka katılacaklardır. Papa Hazretleri, emriniz üzere iki hükümdarı aralarındaki meseleleri görüşmek üzere toplantıya çağırdık. Geleceklerini sanmam. Umudunu kaybetme evladım. Ya onlar barışacak, ya da Büyük Türk herkesi ezip geçecek. Haberler iyi değil hünkârım. Papa, Fransa kralı François ve Şerken'i bir araya getirmek için elinden geleni yapıyor. Öyle. Vatikan'a çağırmış. Sulh görüşmeleri yapacakları söyleniyor. Bu François denen gafil, Şerken'e esir düşüp sayemde kurtulduğunu çabuk unuttu. Kafire itimat olmaz hünkârım. Doğru. Bu anlaşmaya mani olmak icap eder Kapudan Paşa. Malkoçoğlu, François'a haber yolla ve maziyi hatırlat. Gel. Hünkârım. Söyle Mercan'a. Şehzade Mustafa Hazretleri saraya teşrif ettiler. Destur! Şehzade Mustafa Hazretleri. Hoş geldiniz şehzadem. Hoş bulduk Ayas Paşa. Hünkârımız buradalar mı? Dairelerinde bekliyorlar sizi. Şehzadem. Hünkârımız bir aile öfkeli. Sinyar bir günahım deyip şimşekleri üzerinize çekmeyin. Aksine af dilemenizi tavsiye ederim. Ne derlerse kabul edin. Merak etme paşam. Arkasında duramayacağım hiçbir şey yapmam. Şehzadem. Sultanım. Nasıl böyle bir hataya düştün? Bilmez misin bizim mi senden başka umudumuz yok. Sarayınıza dönün. Daha sonra sizleri ziyaret ederim. Mustafa. Neler oldu bilmiyorum ama. Haklı olsam bile. Zinhar isyankâr olma. Hatanı kabul et. Hünkârımızın mübarek elini öp ve affına sığın. Nedir bu telaşınız sultanım? Halkınızdan geçen ne? Yoksa hünkârımızın bana kıyacağını mı düşünüyorsunuz? Hiçbir şey eskisi gibi değil Mustafa. Bunu defalarca konuştuk seninle. Sakın gurura kapılıp Hürrem'in ekmeğine yağ sürme. Af dile. Ben af bir şey yapmadım. Şehzadem. Seni sancanı uğurladığım günü hatırlar mısın? Bana söylediğin sözler aklında mıdır? Hala. Şehzadem. Ayrılık vakti geldi. Yola revan olmadan evvel söyleyeceklerime kulak ver. Sizin kudretinizi ve adaletinizi temsil etmek üzere gidiyorum hünkârım. ...öğütleriniz ve fikirleriniz... ...her daim aklımda olacak. Yolumu aydınlatacak demiştim hünkârım. O halde söyle bana... ...nedir benim evladımı böyle karanlık yollara düşüren? Kimlerle dost, kimlerle düşman oldun ki... ...benim emirlerimi hiçe saymak cüreti gösteriyorsun? Ben sözümden dönmedim hünkârım. Zinhar dönmem. Tekebe İskender'in kellesini aldığını inkar mı ediyorsun yoksa? Hayır. Kellesini bizzat ben aldım. Siz yüce hünkârımızın ayaklarının önüne sermek üzere getirdim. O ne cüret? Sen benimle alay mı ediyorsun? Haşa. Hünkârım. Ne haddime? Siz benim hünkârımsınız. Yüce Sultan'ım babamsınız. Müsaade edin de vaziyetimi izah edeyim. can sığınılacağın yerde de kendini müdafaa mı edeceksin? Beni çağırayım deme bari tövbe kıl. kendimi müdafaa edecek değilim hünkârım. Her ne sebeple olursa olsun emrinize yerine getirmediğim için kabahatim var. Ve fakat suçum asla isyan etmek değildir. İhanet değildir. Sen bilmez misin ki benim emirlerim sorgusuz, sualsiz uygulanır. Değil karşı gelmek, tartışmak da hiç suçtur. Ve cezası bellidir. Hünkârım. Siz her zaman adalet her neredeyse yorulma, üşenme, yılma, ara bul verdiniz. Benim de yaptığım budur. Müsaadenizle. Mustafa! emriniz bana ulaşır ulaşmaz. Hadiseyle alakalı malumat istemek için Mısır Beylerbeyi Hadım Süleyman Paşa'ya mektup yazdım. Kendisinin cevabı ben Adana'dayken ulaştı elime. Meseleyi tetkik etmiş. Söylediğine göre asıl ihanet eden Tekebeyi İskender'miş. Ramazanoğlu Piri Paşa'ya ve ailesine iftira atmış hain. Bir ispatı vardır inşallah. Melike Bey İskender'in Tahmas ve Memlük emirleriyle işbirliği içinde olduğu açık hünkârım. Bunun ispatı olan yazışmalar elimize geçti. Eğer vesikaları tetkik buyurursanız sözlerimin belgide olmadığını görürsünüz hünkârım. Ramazanoğlu'nu neden itham etmiş peki? İskender'in bir adamı yanaşmış yanlarına. Birlik içinde olmayı teklif etmiş. Ramazanoğlu, Piri Paşa ve ailesi de size olan sadakatlerinden ötürü bu teklifi reddetmişler. Ramazanoğlu böyle bir ihaneti neden bana haber vermemiş? Elinde hiç delil yokmuş hünkârım. Bunu ispat etmek için malumat toplamak istemiş. Bunu öğrenen İskender de kendini kurtarmak için iftira atmış. Hal böyleydi. Sen neden vakitlice bana malumat vermedin? Size danışacak vaktim olmadı hünkârım. Derhal harekete geçmem icap ediyordu. Akselde halde ve ona yardım eden gafilleri elimden kaçırabilirdim. Bir karar vermem lazımdı. Hüsnü Paşa'ya niye söylemedin? O senin yanında değil miydi? Hünkârım siz beni çağırdığınızda ben zaten payitaht yolundaydım. Mesela hassas olduğu için gelip bizzat malumat vermeyi tercih ettim. Meselenin iç yüzü malumum oldu. Bu anlattıklarınla beni kızgın ateşlerden serin sulara götürdün. gelmesiyle mutlu ediyor. Lakin unutma. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Her ne sebeple olursa olsun, usulen bana danışmanı icap ederdi. Bundan böyle dikkatli ol. Zinhar bir daha aynı hataya düşmeyesin. hem sana hem de bana bir ders olsun ...bu kadar çok dua ettim ki senin için. Şükürler olsun bu belayı da defettik. Yüce Rabbim kem gözlerden sakınsın seni. Amin. Cesaretiniz takdire şayan Şehzadem, maşallah. Hünkârımız vaziyeti ilan edince tüm kubbe heyeti hakkınızda... ...övgü ve şükranla söz etti. Ben sadece vazifemi yaptım paşam. Sen yine de bu kadar cesur olma Mustafa. Kullarımızdan bir bey için kendi hayatını, istikbalini nasıl tehlikeye atarsın? Sultanım, bize sadakatle hizmet eden, umrumsa canlarını feda eden herkesin hakkını korumak benim boynumun borcudur. Zira adalet götürmediğiniz birinden sadakatle bekleyemezsiniz. Cihangir'im aslan parçası. Seni çok özledim abi. Ben de seni özledim. Mehmet miyim Sizler nasılsınız? Seni gördüm daha iyi oldum şehzadem. Hoş geldin. Hoş bulduk. Abiciğim hoş geldin. Dünyalar güzelim İsmail. Hoş bulduk. E hadi buyurun sofraya. Şehzade Mustafa beni de çok şaşırttı. Anlaşılan o ki hayli tecrübe edinmiş. Kendine itimat tam. ham. Emrine rağmen doğru bildiğini yapma cesaretini gösterdi. Hataları olacak elbet. Olacak ki doğruyu bulabilsin. Asıl mühim olan adaletli, merhametli, kararlı olmasıdır Hürrem. Aksi halde benden sonra devleti aliyeyi nasıl yönetir? Hakikatsin Süleyman. Taht sancağındaki bir şehzade için bu çok mühim. Bu meseleyi başarıyla çözmesi büyük takdir kazanmasını sağladı. Herkes onu konuşuyor. İnşallah hep böyle hürmet ve övgüyle alınır. Ah. Mihrim hanım, Selim'le Beyazıt'ın keyifleri nasıl? her zamanki birbirlerini yiyorlar. Daha şimdiden sefer kavgasına tutuştular. <laughs> Hallerini görmen lazım abi. Hünkârımıza kendilerini kanıtlamak için canla başla mücadele ediyorlar. Özellikle de Bayezid. Pek bir yaman şehzade oldu. Bu kez o da bizimle sefere katılmak istiyor. Ben de katılacağım. <laughs> bir sen eksiktin. Esman, neyin var? Sesin solun çıkmıyor. Sahi ne oldu? Yüzünden düşen bir parça. Günlerdir yanıma da gelmedin. Yoksa Mehmet'e mi kızdın? Hayrola ne oldu? Mehmet anlatsın. Hislerine karşılık vermeyin o. Bu saatinizde. Ne biçim konuşuyorsun Mihrim ağa? Nasıl laflar bunlar böyle? Latife ettim sadece. Cihan, Biz kalkın. Mahallen bekler. Fransa, kilisenin büyük kızıdır. Kral Fransuva da en Hristiyan kraldır. İmparator Şalken ise Roma'yı temsil ediyor. Yüce Mesih'in iki büyük temsilcisinin artık kucaklaşma zamanı geldi. Hakkınız var Yüce Peder. Ancak Fransuva imparatorluk tacımı kabul etmediği gibi İtalya'daki topraklarımdaki hakimiyetimi de kabul etmiyor. Atalarımın topraklarını nasıl İspanyollara veririm? <laughs> Süleyman'ın eteğine saklanmaktan daha onurludur. Süleyman gelince yatağının altına saklanan bir imparator mu söylüyor bunu? Evlatlarım. Lütfen sakin olun. Her mesele çözülür vaktiyle Konstantinopoli kuşatması sırasında Hristiyan krallar birbirleriyle uğraşacağına bir araya gelselerdi, Konstantinopoli bugün hala Hristiyanlığın en büyük merkezlerinden biriydi. Yüce evlatlarım, aynı hataya ikinci defa düşmeyelim. Buraya kavgaya gelmedim Papa Hazretleri. Ben de öyle. Milano'yu Orlean Dükü'ne verin. Biz de Habsburg Hanedanı'yla evlilik yoluyla sağlam bir dostluk kuralım. Milano bizimdir. Sakin olun oğullarım. Koskoca Hristiyan dünyasını bir şehir yüzünden mi ateş atıyorsunuz? 10 yıllık bir ateşkes yapın çözümsüz gibi görülen meseleleri bu sürede çözer, kalıcı bir anlaşma yaparsınız. Benim için uygun baba hazretleri. Barış olursa Almanya'daki dinsizleri ve Türkleri dizginleyebiliriz. İşte bir imparator. Kral François kesin antlaşma imzalanana kadar Milano'ya Habsburg hanedanından bir yönetici atanmazsa ben de ateş kesi kabul ederim. Tanrı dualarımı kabul etti. Artık birlikte Hristiyan aleminin bütün silahlarını Türklere karşı çevirebileceğiz. Hünkârım. Yolculuk vakti geldi. Size veda etmeye geldim. Hayırlı yolculuklar. Selametle git. Mahidevran'a da selamlarımı ilet. Hünkârım, sefer için hazırlıklara başladım. Manisa'ya varır varmaz da hızlandıracağım. Âlâ. Hazırlığını yap, lakin sefer için değil. Yokluğumuzda Anadolu'ya sen sahip çıkacaksın. Zira bu son hadisedeki başarında bunu en iyi şekilde yapacağını ispatladın. Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım. Hünkârım, keşke Mustafa abim de bizimle gelseydi. Hem varlığıyla bize kuvvet verirdi. Bugün büyük bir gün evlatlarım. Roma'nın ve dünyanın gözleri önünde Hristiyanlığın iki büyük temsilcisi silahlarını birbirine karşı toprağa gömdüler. İspanya hukukumuzu kurursa ateş kes kalıcı olur. Ufak şehirlerle uğraşmaktansa doğudaki Hristiyanları kurtarmalıyız. Haklısın evladım. Barışı tesis ettiğimize göre artık Haçlı ittifakını da kurabiliriz. Venedik Doju, Napoli Kralı, Cenova Dükü, Floransa yöneticisi ve Malta Şövalyelerinin Ustadı Azamına bu mutlu haberi verin büyük günün geldiğini, Haçlı ittifakı için desteklerini istediğimi de bildirin. Acele etmeseydik Papa Hazretleri, büyük hedefler için büyük hazırlıklar gerekir. Ne acelesi? Geç bile kaldık. benim sefere katılmamı tavsiye etmek senin haddine mi düştü? Ben senin için... Artık çocuk değilsin Mehmet. Nerede ne konuşacağını öğren. Hünkârımızın yanında küçük düşürdün beni. Asla böyle bir niyetim yoktu. Bağışla beni ne olur. Biliyorum kardeşim, biliyorum. Ne güzel bir manzara. Şehzadelerim, sizi hep böyle görmek isterim. Sultanım, Mehmet benim canım, kardeşim. Bizi her daim böyle göreceğinizden şüpheniz olmasın. Güzel. Bu kadar çabuk mu dönüyor Osman Vazifemin başına geçmem lazım. Bu arada Rüstem Paşa'dan size selamlar getirdim. Kendisi bana yardım etmek için elinden geleni yaptı. Kendisi kıymetli bir paşa üstün hizmetlerine devam edecektir elbet. Hiç konuşmadık sizinle. Mahidevran Sultan nasıl? Manisa'daki hayatından memnun mu? Buradaki hayatından çok daha memnun olduğundan emin olabilirsiniz. Allah saadetinizi bozmasın. Kendisine hürmetlerimi iletin. Sefer zamanı buraya gelirse sevinirim. Siz yokken orada yalnız kalmasın. Bu içten dileklerinizi kendisine ileteceğim sultanım. Sultanım. Şehzadem. Destur Şehzade Mustafa Hazretleri. Hoş geldiniz Şehzadem. Hoş geldiniz. Ayşe Hatun, Nergis Şah Sultan'la safiyetteler mi? Şükürler olsun. Siz döndünüz ya, herkes gibi onun da yüzü güldü. Mahidevran Sultanımız sizi dairesinde bekliyor. Aslanım, benim canımın parçası şeysin. Sen yokken öldüm, öldüm, Dirildim Ne lüzum vardı Mustafa? Nasıl kendini böyle bir tehlikeye atarsın? Hiç mi beni düşün? Hünkârımız bana adaletli olmayı öğretti valide. Lakin ben onun gibi olmaya çalıştıkça o beni cezalandırmayı tercih ediyor. İstanbul'dayken sefere katılmayacağımı bildirdiler. Şehzadem.